Avusturya vatandaşı da olan Türk asıllı boksör, ziyaret için birkaç gün önce Denizli'ye geldi. Alkol aldığı arkadaşıyla birlikte tam kapanmada yasak olmasına rağmen sokakta gezintiye çıkan ikili, Merkezefendi ilçesi Sümer Mahallesi'nde polise yakalandı. O anlar kameraya böyle yansıdı.
Ukala ukala konuşma, benim canımı sıkma.
Sana alkol var mıydı yok muydu?
Kimse konuşamaz diye.
Tamam, arabayı teslim etmiyoruz, bağlıyoruz.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Ben araba konuşmuyorum. Ben araba kullanmadım.
Senin karşında Türkiye Cumhuriyeti'nin polisi var.
Arabayı bağlıyoruz, bağlıyoruz.
Tamam. Ben araba kullanmadım.
Karışamazsın diye konuşmayacaksın.
Bak, ne oldu?
Gevezelik etme.
Ha, ben onu dedim çıkmayalım dedim.
Sadece sorulara cevap ver.
Dedim ben sana. Çıkmayalım dedim.
Abi
Çıkalım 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 dedim mi? He, dedim ben sana çıkmayalım diye.
Araba, araba kimin?
ben dedim. Ben, sen dedim.
Allah Allah. Ben Avusturya'dan geliyorum. Dedim ben sana çıkmayalım diye.
Arabanın ruhsatı nerede?
Ben üniversite okudum.
Ruhsat nerede ruhsat?
Çıkmayalım dedim. Yok çıkalım. Çıkmayalım dedim. Çıkalım dedim. Sen niye çıkıyorsun beni?
Demem.
Getir, eyvallah. Tamam, sigaraya da eyvallah. Alkol
Ama abi abinin dediği gibi.
Hayır canım bu her toplandı.
Yaşanan anları görüntüleye muhabirlere karşı da saldırgan tavırlar sergileyen boksör, hakkında işlem yapılmadan bölgeden uzaklaştırıldı.